Merhaba arkadaşlar, videolarımıza devam ediyoruz. Pozitif ve negatif sayılarla ilgili mini bir videomuz olacak. Pozitif ve negatif sayılarla ilgili tanımı, özellikleri ve işlemleriyle ilgili birkaç tane notumuzu sizlerle paylaşmak için çekiyoruz bu videomuzu. Şimdi sizlere pozitif sayıların tanımını yapacağız. Pozitif sayılar sayı doğrusunda sıfırdan büyük olan sayılardır ve artı sembolü ile gösterilir. Negatif sayılar ise sıfırdan küçük olan küçük olan sayılardır ve eksi ile gösterilir. Hemen bir tane sayı doğrusu çizersek şurası sıfır olur. Sağ tarafında bir, iki, üç şeklinde gideriz. Sol tarafı da eksi bir, eksi iki, eksi üç. Şu tarafta kalanlar negatif. Bu tarafta kalanlarsa pozitif kısmı bize gösteriyor. Şimdiki notumuzda ise artıyla artı, yani pozitif iki sayının çarpımı bize pozitifliği verir. Negatif iki tane sayının çarpımı bize yine pozitifi veriyor. Fakat zıt işaretli, yani biri negatif ya da pozitif, diğeri de zıt işaretli olduğu zaman sonucum negatif olacaktır. Bunları yine örneklerle pekiştireceğiz. Şimdiki notumuzda pozitif sayıların pozitif sayıların bütün kuvvetleri bütün kuvvetleri pozitiftir. Şimdi biz burada bütün kuvvetlerinden kasıt negatif, e, tek ya da çift oluşlarına bakacağız. Tek mi çift mi onda da bile değişmeyecek. Yani üç üzeri dört yine pozitif bir sonuç verecek. O da seksen bir. E, beş üzeri üçte yüz yirmi beş yine pozitif olacaktır. dört çift sayıdır, üç tek sayıdır. Ona rağmen sonuçlarımız pozitif olacaktır. Ama negatif sayılarda ise bu değişiyor maalesef. Negatif sayıların tek sayı kuvvetleri negatif, Çift sayı kuvvetleri pozitiftir. Hemen bunu bir güzel örnekle açıklayalım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti o da eşittir. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. iki kere iki dört, dört kere ikiden sekiz yapıyor. Ama burada bir, iki, üç tane negatif var. Şu ikisi birlikte arkadaş olup pozitife çevriliyor. Artı ile eksiyi çarptığımız zaman yani şu şekilde ikinci kısımda eksi oluyor. Yine hemen bir tane örnek daha veriyoruz. Eksi iki üzeri dörtten eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi ikiden iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Şurada dikkat edeceğimiz husus dört tane negatifimiz var. Şu ikisi pozitif oluyor. Şu ikisi de pozitif oluyor. Pozitif çarpı pozitiften sonucumuz pozitif oluyor. Şimdi de pozitif ve negatif sayılarla ilgili işlemler yapıyoruz. Biz burada negatif sayıları negatif denilince borç, pozitif deyince şu şekilde ayıralım. Paramız olarak ele alırsak beş T L borcumuz var. Çünkü negatif. dört lira daha borçlandık. O halde iki kısımda da borç var. O halde dokuz lira borcumuz oldu. Borç negatif olduğundan eksi olarak gösteriyoruz. Burada altı lira borcumuz var. Burası pozitif olduğundan dolayı ve aradaki işaret de pozitif olduğundan dolayı bu paramız sekiz T L paramız var. altı lira borcumuz var. iki T L paramız kalır. Paramız artı olarak gösteriliyor. Burada bir işlemimiz daha var. iki tane eksi yan yana. Az önce gördük ki eksi ile eksinin çarpımı pozitif oluyordu. O halde benim işlemim beş artı yediden on iki olacaktır. Şu an bir çarpma işlemiyle karşı karşıyayız. sekiz kere dört otuz iki. iki tane eksinin çarpımı arkadaş olup pozitife çevrilecek. O da cevabım artı otuz iki oluyor. otuz ikiyi dörte bölünce sekiz. Şu an e, işaretine karar vermeye geldi sıra. Eksi bölü artı zıt işaretli olduğu zaman burası da eksi olacaktır. Mini bir örnekle videomuza son vereceğiz. M, N ve P gerçel sayılardır. Birinci öncülümüz M eşittir eksi N. İkinci öncülümüz N çarpı P küçüktür sıfır. Üçüncü öncülümüz M artı P büyüktür sıfır. Şimdi bizim dikkat edeceğimiz şey, M ve N zıt işaretli. Buna nereden varıyoruz? M, N'nin negatifine eşit. O halde zıt işaretli. N çarpı B küçüktür sıfır. Yani küçüktür sıfır demek eksi demek. Eksi olması için N ve P de zıt işaretli. O halde M ve N zıt işaretli, N ve P de zıt işaretli ise M ve P aynı işaretli oluyor. Yani burada M ve N'nin aynı işarete sahip olduklarını kavramış olduk. Son öncülde artık olayı çözmüş olacağız. M artı P büyüktür sıfır dediği için ve bunlar aynı işaretli olduğu için o halde ikisi de artı olmak zorunda. O halde ben hemen M, N ve P'de M artı P artı N de zıt işaretli olduğundan dolayı eksi oluyor. Arkadaşlar videomuza burada son veriyoruz. Bundan sonraki videolarımız için takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Instegramda da adim adim alt tire matematik ile sizlerleyim. Video soru çözümlerimiz orada devam ediyor. Hepinize iyi günler diliyorum.